Merhaba arkadaşlar. Bugün TP-Link'in Archer 1200 serisi wireless modeminin kutu açılımını yapacağız. Dual band bir modem. Yani hem 5 GHz hem 2.4 GHz'de yayın yapabiliyor. 2.4 GHz'de 300 megabit yayın yaparken 5 GHz'de 867 megabit yayın yapıyor. Şimdi arkadaşlar bu modemi ben sizlere önereceğim. Çünkü alırken bayağı bir araştırdık. Asus modemlere baktık. Bir de bunlara baktık. Asus'un AC51 olması lazım. O modelin ismi. AC51'ini alacaktık. Sonra TP-Link Archer 1200'e döndük. Neden? Bu modemi 290 liraya aldık. TP-Link'in AC51 modeli olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Linkini vereceğim size. En çok satan modeli 3 antenlisi. O model ise 380 liraydı. Arada yaklaşık 90 lira, 80 lira gibi bir fark vardı. Yani 80-90 lira fazla para vermektense aynı özellikle TP-Link'in modemi vardı. Bunu aldık. Genellikle TP-Link deyince arkadaşlar videoyu kapatıyorum diyorlar. Yani TP-Link'i pek önermiyorlar modem olarak. Ama ben problem yaşamadım. 2-3 günden beri de kullanıyoruz modemi. Hatta kurmuştum. Şimdi ben kutusundan çıkartayım bunu. Modemi görün. Modem fotoğraflarda biraz büyük görünüyor ama modemlerin hepsi aslında küçük. Asus da bunun aynı boyutta zaten. Asus'u da aldım. Farklı bir yerde kullanmıştım Asus'u da. Şimdi şöyle içinden kullanma kılavuzları çıkıyor. Şöyle koyarım. Garanti belgeleri vesaire var. Şunları çıkalım. Aynı şekilde kutuladık. Siz görün diye kutusundan nasıl çıkıyor diye. Aslında video kutu açılımı. Performans videosu da yapacağız. Bunu amcamın oğlunun evine aldık. Ben kendi evimde de buna benzer bir modem kullanıyorum Huawei'nin. Onu da Vodafone'dan vermişlerdi. Gayet ondan da memnunum. TP-Link. Bakın şimdi burada güç ışığı var. Onun dışında port ışıkları var şurada 4 tane. Wireless ışığı, 2.4 GHz ışığı, 5 GHz ışığı, ADSL ışığı. Şu ne ışığı bilmiyorum ya. Sen biliyor musun Batuhan bunu?
Yok abi.
Şurada bir de döngü işareti var. Bu da bağlantı ile ilgili. Muhtemelen bu şeydir. VPS ışığı olabilir. Şimdi modemimiz bu kadar. Yani çok büyük bir modem değil. Hatta şöyle bir
Bir karış falan.
bakmak gerekirse benim karışımda bir karış. Benim karışımda çok büyük bir karış değil zaten. Batuhan senin karışında nasıl? Yani bir karış falan bir büyüklüğü var. Parmak izi tutuyor. Biraz leke yapıyor. Silip koyarsınız.
Mat.
Mat yani dediği gibi. 4 tane portu var. LAN 1, LAN 2, LAN 3, LAN 4. Yani 4 tane kablolu bağlantı yaptırabilirsiniz. Bunun dışında WAN portu var. Buradan bağlayarak bunu direkt access point olarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle yakınlaşalım şeyde. Şu tarafa. Şimdi bakın burada TP-Link ile ilgili bağlantı bilgileri vardır muhtemelen. 12 volt 1 amperle çalışıyormuş. Adaptör zaten içinde. Default access'i şu şekildeymiş. Yani bu modemi kurarken bağlantı için şu adrese girmeniz gerekiyormuş. TP-Link Modem.net'miş. TP-Link modem.net. Bu adresten şifresi admin admin kurulum ekranında hem 5 GHz'e hem 2.4 GHz'e yayın yapabilen modem. Evinizde DSL kullanıyorsanız, yani fiberiniz yoksa ADSL veya VDSL kullanıyorsunuzdur. Şuradan telefon kablosunu takıyorsunuz. İçinden bu arada splitter da çıkıyor. Evinizde hem telefon hem modem kullanmak isterseniz şunu kullanacaksınız, splitter. VDSL splitter dediğimiz şey bu. VDSL splitter'ımız. Bu da neye yarıyor? Şuradan telekom kablosu giriyor. Bakın şuradan fark etmez aslında nereden neyi bağladınız. Üzerine yazmışlar ama buradan telefonunuza, buradan da modeminize gidiyor. Yani hem telefon hem modeminizi aynı anda kullanabilirsiniz. İçinden şöyle bir kibar bir adaptörü çıkıyor. TP-Link'in adaptörleri standart. Zaten bu şekilde. 12 volt 1 amperlik bir adaptörü. Bunu da bir firma üretmişler, Amigo diye. Şöyle göstereyim. Onun dışında içinden çıkanlara gelecek olursak bir adet şu şekilde Ethernet kablomuz. Kurulumu bilgisayarla yapacaksak bu bize lazım olacaktır ki kurulumları genelde bilgisayar aracılığıyla yapıyoruz. Bir adet kablo. Eğer hem telefonu hem modemi aynı anda kullanmak istiyorsanız bu RJ11 port jacklı kabloyu kullanmak zorundasınız. Modem bu şekilde gayet kullanışlı. Sizin bilmeniz gereken şöyle bir de bacağı var arkadaşlar. Bunu da takacağız. Bunu masa üstünde kullanabilirsiniz. Şık bir görünüm sağlayacaktır. Şöyle şu kısım alta geliyor. Şu delikli kısım. Şu kısım üstte görüntü kirliliği oluşturmaması açısından. Şöyle biraz daha uzaktan alırsak daha net görecektir. Yanlış taktık. Şöyle şuraya girecek. Tak diye oturdu, sesi duydunuz. Kendiniz bunu yapabilirsiniz. Güç tuşu, güç. Bu da adaptörün bağlanacağı soket. Power'in girişi. On off tuşu. Reset var bir de. Buradan resetleyerek modeminizi sıfırlayabilirsiniz. WPS ve Wi-Fi tuşu var. Wi-Fi'yi buradan isterseniz kapatabilirsiniz, Wi-Fi özelliğini. Herkesin Wi-Fi bağlantısı düşer. WPS tuşuyla da şifresiz bağlantı sağlayabilirsiniz. Atıyorum bu WPS tuşuna basılı tutarak, bir de yazıcınız varsa mesela yazıcının arayüzüne giremiyorsunuz. Yazıcının üstünde böyle LCD bir panel yoksa ne yaparsınız? Oraya şey giremezsiniz. Şifreye giremezsiniz modemin Wi-Fi şifresine. O zaman ne yapacaksınız? WPS tuşuna basılı tutacaksınız. Modem yazıcınızın üstündeki de WPS tuşuna basılı tutacaksınız. O şekilde bağlayacaksınız. Biliyorsunuz IoT denilen bir kavram var. Internet of Things denilen nesnelerin interneti. Çoğu nesnenin interneti var fakat bağlantı için şifre giremiyorsunuz nesneye. Atıyorum çok ufak bir nesne. Buzdolabında bir parça ya da çamaşır makinesi düşün. İnternete bağlanan bir cihaz düşünün. Wi-Fi'ye bağlamanız gerekiyor bir şekilde. Şifresiz olarak şu WPS tuşuna basarak eşleştirmeyi yapabilirsiniz. WPS de buna yarıyor.
Üzerinde gayet şık bir şekilde LED ışıklarını koymuşlar. Belli oluyor yani uzaktan da. Şık yani. Asus'a göre de Asus da şık, bu da şık. Ama Asus'a göre %20-25 daha uygundu. Özellik olarak da Asus'la aynı, hatta bir tık daha özellikli. Şu özelliği var. Asus'ta 5 GHz'e şu hıza ulaşamıyordunuz. 867 megabit. Ama 2.4 GHz'e genelde hepsi 300 megabit olur. 2.4 GHz ile 5 GHz'in farkı nedir? Eğer evinizde ihtiyacınız yoksa gidin 100 liraya modemler var. Onlardan alın. İleri dönük alacaksanız bundan alabilirsiniz. Sizin bütçenize bağlı. 2.4 GHz sizin işinizi görecektir. Neden? 5 GHz'den kısa mesafede daha iyi bir hız almak istiyorsanız önemli. Cep telefonlarından mesela daha kaliteli bir yayın alırsınız ama 300 megabit de yetecektir. Çünkü eve gelen internet 26 megabit. Yani ne kadar bu hızlı olsa da bu sadece iç network'te, atıyorum cep telefonundan cep telefonuna modem üzerinden bir transfer yapacaksanız o zaman bu hızları görürsünüz. Ya da evde oyun oynuyorsunuz. İki tane bilgisayarı getirdiniz. 4 tane bilgisayarı bu portlardan bağladınız modeme. Oyunda şey diyelim, hani online oyun değil, aynı ağda oynanabiliyor diyelim. Dördü bir arada. Atıyorum Counter'a laf atacaksınız. Neredeyse 1 GB'e yakın hızı bunun üstüne alabilirsiniz. Yani gigabit portları var çünkü. Bu portlar gigabit olduğu için. Veya ben şunu söyleyecektim. O bilgisayarları buradan bağlamak yerine Wi-Fi üzerinden 5 GHz'den bağlarsanız o zaman bak şu hızları sizin işinize yarayacaktır. Wi-Fi üzerinden neredeyse 1 gigabit'e yakın hız alacaksınızdır. TP-Link Archer modelini test ettik. Şu an bağlantı kopma sorunu yaşamadık. 2-3 günden beri kullanıyoruz. Ve öneririz yani bunu. Asus'un modemini de açmıştık. Olumsuz yorum yapan arkadaşlar illa olacaktır. Problem yaşayan arkadaşlar. Kendi evindeki internet kopmasından kaynaklı olabilir. Ya da modemde arıza olabilir. Ben Asus'un 1000 liralık modemini almıştım. Arkasında 4 tane port vardı. Bir portu bozuk çıktı mesela. Asus'a gönderdim. Asus birebir değişim yaparım dedi ya da paranı veririm dedi. Ben paramı istedim. Bir alt modelini aldım yani. 1000 liralık Asus modemini ne yapacağım dedim. Gittim 400 liraya Asus AC51 aldım mesela. Videomuz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Veya bu modemi kullanan arkadaşlar yorumlarını videonun alt kısmında belirtirse görüşlerini seviniriz.